Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün denemeye başladığım bir oran şikesini sizlere tanıtmak istiyorum. Bu oran şikemizi Nezine üzerinden buluyoruz. Oranımız 2.50 ve 2.55. Size yaptığım deneme kuponunu şu şekilde göstereyim. Özellikle 2.55'i alıyorsunuz arkadaşlar. Açılış oranı özellikle 2.55'i alıyorsunuz. Lig fark etmiyor. Herhangi bir lige gelip maç sonucu ve alt üst kısmından 2.55'i süzüyorsunuz arkadaşlar. Yoksa almıyorsunuz. Lig fark etmiyor. 1.5 alt üst olabilir, 2.5 alt üst olabilir, 3.5 alt üst olabilir, 4.5 alt üst olabilir. Hiç fark etmez. 2.55'i gördüğünüz an alıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben Empoli maçını almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Bir diğer maça bakalım. 2.55 oran. 2.55 oran hem maç sonucu 1 alta verilmiş, hem maç sonucu 0 alta verilmiş. Almayın arkadaşlar. Başka bir maç bakın. 2.55 olacak. 2.55'i gördüğünüz zaman o bahsi alabilirsiniz. Tabi denemesine yeni başladım. Bu oran şikesini denedikten sonra isterseniz kupon yapabilirsiniz. İsterseniz deneme olarak kupon yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizin bileceğiniz bir şey. Şu an benim deneme kuponum budur. İki maçımız şu an geliyor. Geriye kaldı 4 maç. 2.55 maç sonucu alt üst oran şikesidir bu. Maçları tek tek süzerek bulduğunuz bu oranı değerlendirin arkadaşlar. Mesela burada varmış Avusturya 2. Lig maç sonucu 2, 2.5 üst. Pardon. Maç sonucu 2, 3.5 alt, 2.55. Bu da video için deneme kuponumuz olsun. Bir bakayım. Başka bir 2.55 oran varsa alalım. Bütün maçları tek tek süzüyoruz arkadaşlar. Her maçta olmuyor bu oran.
Bulduğunuz zaman direkt alabilirsiniz. 2.50 ve 2.55 arkadaşlar. Özellikle 2.55. Şurada bir 2.50 varmış. Alalım. Daha sonra tekrar bir tane 2.55 bulup bu kuponu video için kayıt yapayım. Mesela burada da 2.55 bulduk. Maç sonucu 2, 3.5 alt, 2.55 İskoçya Championship. Bunu video kayıt olarak kaydedelim. Sonucunu hep beraber görelim arkadaşlar. Hepinize bol şans.